Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Yine çok enteresan bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Bildiğiniz gibi köyde yaşıyorum arkadaşlar ve köy yaşantımı ara ara videolarda size göstermeye çalışıyorum. Bu videomuzda ise kuzine başında köy incelemesi yapacağız. Arkada güğüm var ve çaydanlık altlığı var. O çaydanlık altlığının içinde de taze doğal ıhlamur kaynıyor arkadaşlar. Tamamen köy yaşantısında bir köy yaşantısı tadında bir köy inceleme videosu olacak. Köy incelemesi için kodları Instagram'dan istedim arkadaşlar. Hala Instagram'ı takip etmediyseniz takip ederseniz bir sonraki incelemede belki de sizin köyünüz incelenebilir. Hazırsanız başlıyoruz. 2 saniye verip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız ilk köyle açılışımızı bir yapalım. İyi seyirler. İlk şanslı arkadaşımız Hamit YT arkadaşlar. Kaos Hamit YT hesabı Instagram'dan DM olarak gönderdi. Kaos klanında 16 level bir klan. 751 KS yıldız var. Köy binası 12'ye yeni geçmiş gibi görünüyor. Şöyle aşağı indiğimizde Kraliçe 53 yapmış. Asker büyü seviyelerine baktığımızda ise köy binası 11'de neredeyse max olup gelmiş diyebiliriz. Bir tık büyüler geride kalmış. Asker seviyeleri neredeyse hepsini maxlayıp da köy binası 12'ye gelmiş. Yetiyi de açmış. Şu anda köyün durumuna bir bakalım. Büyüler bir tık geride sadece. Bunlar da çok geride değil. Zehir büyüsü, deprem büyüsü. Onlar. Şöyle baktığımızda tamamen duvarlar köy binası 11 max olup gelmiş. Şu anda belediye binası 4 müydü bu? 3. 3. seviyesinde yan tarafında yazıyor zaten de dikkat etmedim. Şöyle baktığımızda tamamen köy binası 11 max savunma olarak da geçiş yapmış. Kral yükseltmede şu anda kral yükselirken ya da kraliçe yükselirken yanında dede yükseltmesini göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Yani madem bir tane kahramanınızı saf dışı bırakıyorsunuz, hatta bu seviyelerde üçünü birden yatırabiliyorsanız direkt yapıştırın geçin. Önce kahramanlara odaklanın, sonrasında savunmaya odaklanın derim. Kartal topunda bir inşaatçı var. Klan Kalesi'ni yükseltiyor. Cehennem Kulesi'nde bir inşaatçı var. Bir de kralda inşaatçı var. Bir de şu yani savunma basıyorsanız da ilk önceliğiniz belediye binası olsun arkadaşlar. Belediye binasını maxlayın. 5. seviyesine atın, bombası aktif olsun. Laboratuvarda yükseltme görünüyor. Şöyle baktığımızda Bir inşaatçıyı da ordu kampında görüyorum. Bir inşaatçı uyuyor görünüyor. Tuzak yükseltmesinde de olabilir, boşta da olabilir. Bir inşaatçıyı boşta tutuyor da olabilir. Kastığı ganimetle duvar yükseltmesi de yapıyor olabilir ama şu anda iksir depoları neredeyse full'e yakın. Gayet iyi ilerlemiş. Köy binası 12'ye güzel gelmiş. Kasi yıldızı da güzel. Yani her şey dört dörtlük. Bir tık dediğim gibi kahramanları üçünü aynı anda yatırabiliyorsan aynı anda yatır. Yatıramıyorsan da kralı yatırıyorsan dedeyi yanına yatır. Kraliçeyi yatırıyorsan koruyucuyu yanına yatır. Bir de ikinci planda savunmanız olsun arkadaşlar. İlk plan her zaman atak olsun. Yani laboratuvarda da aynı şekilde. Kullandığınız askerleri, büyüleri önce yükseltin. Sonrasında geri kalanı toparlarsınız. İkinci köyle devam edelim. Eline sağlık Hamit. İkinci şanslı kardeşimizin adı da Murat arkadaşlar. Kimseye Instagram'dan geri dönüş yapmadım. Senin köyünü inceliyorum diye herkese sürpriz olacak. Murat kardeşimizin hesabı 183 level. Soldier 23 hesabı. CN1 klan 18 level bir klan. Şampiyon 1 liginde Titan 2'ye kadar çıkmış. Sonrasında vazgeçmiş, geri düşmüş. 685 KS yıldızı az önceki köy binası 12 hesapta bundan daha fazla KS yıldızı vardı. Muratcığım biraz KS'lere yüklen. Güzel bağış yapmış ama. Şöyle aşağı indiğimizde köy binası 13'e geçeli çok olmamış görünüyor ama kraliçeyi direkt 70 yapmış. Kral biraz geride kalmış. Kral, dede 41 seviye, kara kızı da direkt alıp 5. seviyesine yapıştırmış. Bakalım onlardan herhangi biri yükseltmede mi? Şöyle asker büyü seviyelerine baktığımızda ise gayet başarılı. Infosu cayır cayır, çoğu askerin büyünün ateşini yakmış. Cadı bitmiş, tazı bitmiş, goblin bitmiş askerlerden. Büyülerden de yıldırım bitirmiş. Şifa, öfke, acele, yarasa, buz büyüsü, görünmezlik büyüsü ve deprem büyüsü de bitirilmiş. Onun haricinde asker seviyeleri gayet iyi durumda. Biniciyi direkt 10 yapmış. Madenciyi 7'ye atmış bile. Şöyle köyü bir ziyaret edelim. Köy ne durumda? Duvarlar da gayet başarılı. Arada birer ikişer köy binası 11 duvarları görüyorum. Onun haricinde bütün duvarlar köy binası 12. Hatta bir iki tane de köy binası 13 duvarı var. Baktığımızda kahramanların hiçbiri yükseltmede değil. Süper Barbar'la ganimet kastını görüyoruz. Şampiyon 1 liginde full süper barbar basmış. Onun haricinde şurada Kaya saçarı yükseltiyor. Açmış kaya saçarın biri ikinci seviyesine gidiyor. Biri yeni çıkıyor arkadaşlar. Bunun haricinde şöyle baktığımızda diğer inşaatçılar nerede diye bakıyorum. İki tane inşaatçı görüyorum. Onun da ikisi de kaya saçarda. Dediğim gibi tuzak ya da Tesla yükseltmesi falan yaparken görünmüyor arkadaşlar inşaatçılar. Uyuyor görünüyor. Orada da olabilir. Laboratuvarda da yükseltme var. Gayet iyi ilerlemiş. Yani köy binası 12'den max bir şekilde köy binası 13'e geçmiş zaten. Savunmalara başladıktan sonra, yani saçarları bitirdikten sonra direkt belediye binasını 5'e at derim Murat. Sonrasında artık cehennem kuleleri X yerlerden doğru devam edersin. Bir de kahraman yükseltmesi yaparken kral çok geride kalmış. Kral ve dedeyi aynı anda yapıştır. Hatta kral, şampiyon, dede. Üçünü birden yapıştır geç. Şu kraliçeyi biraz yaklaştır onları. En azından. Gayet güzel hesabın var. Başarılar dileyelim. İyi yolculuklar sana köy binası 13 Max yolunda 3. köyle devam edelim. 3. köy Kaan kardeşimizin arkadaşlar. Soyadı sansürlü. O soyadı gerçek mi Kaan? Onu da yaz kesinlikle. Yani soyadı gerçekten sıkıntılı arkadaşlar. O yüzden soyadını söylemeyeceğim. Kaan Karasancak klanında 21 level. Klan 1473. KS yıldızı var. Köy binası 14. Max'a doğru ilerleyen bir hesap görüyoruz. Çoğu askeri bitirmiş. Üst sıra tamamen bitmiş. Üst sırada sadece şifacı kalmış. Şifacı da yapıştır geç bir fulle onu. Max'la. Kral hariç bütün kahramanlar bitmiş. Pet yükseltmeleri de hepsi 4. seviyede. Bakalım hayvan barınağında hangi hayvanımız yükseliyor. Bütün kuşatma makineleri 2 seviye, sadece tomruk fırlatıcını direkt max yapmış. Onun haricinde büyülerde ise max olmayanları sayalım. İskelet büyüsüne hiç seviye basmamış. Sıfır dahi hala. Onun haricinde bir tek klon kalmış. İskelet büyüsüyle klon kalmış. Askerlerde ise bebe ejder, madenci, elektro, ejderha binicisi, kelle avcısı, minyon, valkyrie bir de şifacı kalmış. Köy ne durumda bir bakalım. Kral yükseliyor. Artık onu da max'a doğru götürüyor. Son iki seviyesi. Laboratuvarda yükseltme var. İnşaatçılar. Biri büyücü kulesinde, ikisi büyücü kulesinde, iki tanesi okçu kulesinde, üç tanesi büyücü kulesinde yok. İki büyücü kulesi, hatta üç büyücü kulesi, iki okçu kulesi, bir tanesi de kralda. Bütün inşaatçılar şu anda harıl harıl çalışıyor arkadaşlar.
Şöyle baktığımızda barınağa bakacaktım. Barınak nerede? Barınağı bir türlü göremedim. Heh, gördüm. Barınakla lesi yükseltmesi var arkadaşlar. Bunların cehennem kuleleri falan filan bitmiş. Saçarlar bitmiş. Kartal topu. Ağır savunmaların hepsini bitirmiş. Okçu kuleleri var, toplar var. Büyücü kulelerini de yükseltiyor. Hava savunmalarını da bitirmiş. Artık yavaş yavaş köy binası 14 Max'a doğru ilerletiyor hesabını. Son 2 seviyesi kralın. Hatta son 1 seviyesi kalıyor. Bilal yükseliyor şu anda. Gayet başarılı bir hesap Kaan kardeşim. Max olman dileğiyle diyelim. Sıradaki köyle devam edelim. Sıradaki hesap Yalçın Sarıgül kardeşimizin. Yalçın hesabı 246 seviye bir hesap. Gecenin Öfkesi klanında 16 seviye bir klanda 1916 KS yıldızı var. Tüm zamanların en iyisi 5638 kupaya kadar çıkmış en yüksek. Baktığımızda tamamen full artı full max bir köy arkadaşlar. Hem asker hem büyü açısından hem de kahramanlar, duvarlar, her şey bitmiş. Hızlı bir şekilde Yalçın kardeşimizin köyünü geçelim. Burada incelenebilecek çok bir şey yok. Köy binası 15 ya da yeni bir güncelleme gelince tekrardan bir inceleme yaparız Yalçın. Devam edelim. Sıradaki köy klanımızdan biri Barış Ünal kardeşimizin köyü Byron hesabı 756 KS yıldızı. Bu KS yıldızını bizim klanda istese de istemese de toparlatacağız. Merak etmeyin. Şampiyon 2 liginde bu da Barış da artık hesabını full artı full'e doğru götürüyor. Kahramanlar, petler tamamen max oldu. Uçan kışladan 3 tanesi max değil sadece. Kelle avcısını hala açmamış. Barış, kelle avcısını aç. Biraz ganimet kastıralım Barış'a. Valkyrie 3 seviyede kalmış. Atıcı 3'te kalmış. Buz golemi seviyesiz kalmış. Abav. Zorla duvar kastırıyoruz artık Barış'a. Bayağı basmış ama çok daha zayıftı duvarları. Bayağı ganimet kasa kasa duvarları da toparlamış. Köy binası 12'den 13'e doğru geçiş yapıyor yavaştan. Güzel. Onun haricinde inşaatçıları nerede? Bombacı Mülayim Kulesi'nde bir tane, topta iki tane gördüm. 3 inşaatçı, 2 inşaatçı. Tesla'da kendi klanımda olduğu için Tesla yükseltmelerindeki inşaatçıları görüyorum arkadaşlar. Şu anda 3, 5, 6. inşaatçısı nerede? Laboratuvarda yükseltme var. 6. inşaatçısı da Karakışla yükseltmesinde.
Şöyle bakalım. 8-9'a geçiyor. Kelle avcısını açıyor. Hele şükür. Barış'ın köyü de bu şekilde arkadaşlar. Zaten sürekli klanda yönlendirme yapıyoruz. İncelemeden geçmek istemedim. Devam edelim. Sıradaki hesap Serdal kardeşimizin hesabı. Kara Kral Köyü 152 seviye Rush klanında 16 seviye bir klan, 552 KS yıldızı var. Bir tık KS'si geride kalmış. Efsane lige şöyle bir kapının ucundan bakmış, geri çıkmış. 5002 kupa yapıp geriye inmiş. Şu anda Usta 1 liginde köy binası 12 Max'a doğru ilerliyor. Kraliçeyi bitirmiş. Kral ve dede yükseltmesi var kahramanlarda. Köy binası 13 yükseltmesi için laboratuvar için tavsiye istemiş Instagram'dan. Şöyle baktığımızda zaten laboratuvar seviyesi gayet iyi görünüyor. Köyün durumuna bir bakayım, sonrasında laboratuvarı köy durumuna göre yorumlayalım. Binayı bitirmiş. Şöyle bir ziyaret edelim. Köy binası 12 duvarlar da bitmiş. Kral ve koruyucu yükseltmede. Kraliçe zaten bitikti. Savunmalarında çoğu bitmiş şöyle. Cehennem kuleleri, kartal topu X sayıları bitmiş. Okçu kulesi, toplar var. Köy binası 12 için çok erken. Serdal, onu söyleyeyim yani daha bayağı yükseltme var hem laboratuvarda hem de köyde savunma olarak bayağı yükseltme var. Köy binası 12 duvarları max dedik ama şurada 3-4 tane köy binası 11 duvar gördüm. Laboratuvar yükseltmede güzel. Bombacı mülayimleri yükseltiyor, ikisini birden yükseltiyor. Depoları da daha yeni yükseltmeye başlamış. Şimdi tamam oldu. İki bombacı mülayim kulesinde iki kahramanlarda, bir altın deposunda biri Karakış'ta da altın inşaatçı da arıl arıl çalışıyor. Gayet güzel ilerliyorsun. Yani köy binası 13 için şu anda çok erken. Yani geçiş yaptıktan sonra az önceki dediğim mevzuya geliyor arkadaşlar. Önce atağınız güçlü olsun. Savunma sonraki iş. Yani önce kahramanları toparlayın. Laboratuvarda da hangi askeri ya da büyüyü önce kullanıyorsanız ordunuzda hangisi varsa öncelik onların arkadaşlar laboratuvarda. Sonrasında artık geri kalanlara, az kullandığınız büyülere, askerlere yükseltme verebilirsiniz. Şu anda köy gayet iyi durumda. Yani duvarlar, ağır savunmalar bitmiş. İşte havan topları, toplar, okçu kuleleri falan kalmış. Gayet iyi ilerlemişsin ama. Maşallah. Bu arada aynı şekilde kral ve dedeyi yapıştıra yapıştıra devam et. Kolay gelsin. Sıradaki köy Samet Fındık kardeşimizin hesabı. Gri Kurt hesabı 217 level. Şampiyonlar klanında 10 level bir klan. 980 KS yıldız var. 5501'e kadar çıkmış sonrasında Usta 1'de şu anda.
Şöyle baktığımızda köy binası 14. İkinci seviye bir binaya sahip. Laboratuvara, askerlere, büyülere baktığımızda ise önce kahramanlara, petlere bakalım. Petlerin 3 tanesi 2 seviye, Lesi 3 seviye olmuş. Kraliçenin son bir seviyesi kalmış. Dedenin 3 seviyesi kalmış. Şampiyon ve kralın da son 5'er seviyesi kalmış. Kahramanları çok dengeli götürmüşsün. Bravo. Eline sağlık. Onun haricinde kullandığı askerleri önden götürmüş gibi görünüyor. Bakalım biniciyi maxlamış, tazı maxlanmış, cadı Pekka maxlanmış, elektro ejder maxlanmış, büyücü ve şifacı maxlanmış. Büyülerde ise iskelet büyüsü kalmış, klon büyüsü kalmış ve zehir büyüsü kalmış. Kuşatma makinelerinde ise bir tek uçan kışla max olmuş. Köyün durumunu merak ettim. Kahramanlar, askerler, büyüler iyi gitmiş ama köyde bir tık geride kalmış. Gerçi savunmalar gayet iyi durumda. Duvarlar sadece köy binası 12 seviyesi kalmış. Savunmaların çoğu köy binası 13. Hatta savunmaların hepsi köy binası 13 seviyesinden 14'e max olarak gelmiş. Şu anda hayvan barınağında ise unicorn yükseliyor. Atını yükseltiyor. İki inşaatçısı altın deposunda, bir inşaatçısı belediye binasında, bir inşaatçısı cehennem kulesinde, bir inşaatçısı da koruyucu yükseltmesinde arkadaşlar. Ot kulübesinden de horlama sesleri geliyor. Belediye binasını 5'e kadar hiç bırakma bence. O inşaatçı binaya zimmetlensin. 5 olana kadar hiç bırakma onu. Bir de şu kraliçeye bir seviye daha at. Ondan çıkan inşaatçıyla yine savunma yükseltmesine devam edersin. Yani önce kahramanları bitirin, sonrasında savunmayı çok rahat bir şekilde toparlarsınız arkadaşlar. Depoları da yükseltmeye zaten çoğuna. Son iki videosu var. Hem kahramanları dengeli götürmüşsün hem de köyü dengeli götürmüşsün. Gayet güzel bir hesabın var maşallah. Nazar değmesin diyelim. Sıradaki ve son köyle devam edelim arkadaşlar. Sıradaki ve son köy arkadaşlar, gerçekten bu kadar beklemiyordum. DM kutusu doldu. Yüzlerce mesaj geldi. Yani bu ne demek oluyor? Artık köy incelemesini daha sık yapabiliriz. Onun için hala Instagram'ı takip etmediyseniz Emre Kara YTB Instagram hesabımı takip edin arkadaşlar. Köy incelemesi yapacağım zaman Instagram'dan story atacağım. Haberiniz olsun. Arif Baba 61 son şanslı kardeşimiz, yardımcı lider. Recon Live klanı köy binası. 12 hesapta neredeyse 1000'e yaklaşmış. KS yıldızı gayet güzel bir hesap.
Şöyle baktığımızda ise kraliçe bitmiş. Kral ve koruyucu yükseltmeleri var. Asker ve büyü seviyelerine baktığımızda da onlar da gayet başarılı. Yeti'yi ikilemiş bile. Elektro 3, Binici 9'da, Madenci 6'da. Şöyle bir ziyaret edelim. Okçu Barbar da direkt 9'lamış. Şampiyon kraliçe, savaşçı kraliçe kostümü var. Savaşçı koruyucu kostüm var. Savaşçı kral kostümü var. Eksiksiz bütün kostümler Arif'te. Yeni arka planı da almış. İlkel arka plan. 2 tane inşaatçı, hatta 3 tane inşaatçı top yükseltmesinde gördüm. Bir tane inşaatçıyı çoklavan yükseltmesinde gördüm. 4 inşaatçı. Bakalım diğerleri nerede? Laboratuvar boşta görünüyor Arif. Laboratuvarı boşta bırakma. Ganimet suyunu çekmiş. Kristal 3'ten ziyade Usta 2, Usta 3 ligine çıkmanı tavsiye ederim. Daha güzel ölü köyler bulursun. Sinsi ve süper kırıcıyla da seri bir ganimet avı yaparsın. Diğer inşaatçılar biri kralda, biri koruyucuda. 3, 4, 6 tamam. Gayet iyi ilerliyorsun yani hem laboratuvar anlamında hem de savunma anlamında. Gerçi laboratuvarı şu anda boş bırakmışsın. Asker seviyeleri, büyü seviyeleri gayet iyi durumda ama laboratuvar boş, onu boşta bırakma. Evet arkadaşlar, toplam kaç köy inceledim hiç saymadım. Gerçekten DM kutusu doldu. Yüzlerce mesaj var. Aralarından rastgele seçtim. Artık köy inceleme serisini daha sık çekebiliriz. Bu anlama geliyor. Bu videoluk bu kadar. Köy inceleme serisi daha sık gelsin istiyorsanız bu videoya 1000 like bekliyorum. 2 saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri derken de aramak istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play it slow, slow. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.